Peki ben Ali Eren Mirza. Yaklaşık 28 yıldır hayattayım. Doğma büyüme İstanbulluyum, aslen Malatyalıyım. Reklamcılık mezunuyum. Yazmış olduğum 3 tane kitabım, dördüncüsü yolda. Yapmış olduğum radyo programım ve naçizane oyunculuk deneyimim var. Şu anda Aynen Radyo'da, Esenler Belediyesi'nde radyo programı yapıyorum. Bir yandan özel sektörde çalışıyorum. Çocukluğum şöyle geçti. Aslında 3 semt içerisinde geçti. Bahçelievler, Bahçeşehir ve Bayrampaşa içindeydim. Bahçeşehir'e kalıcı olarak taşındıktan sonra şunu fark ettim. Tabii bu da yaşın ilerlemesiyle alakalı bir durum ama hem semt çocukluğunu, yani mahalle çocukluğunu, hem site çocukluğunu yaşayıp sokakta olan son nesil olmanın getirdiği avantajla beraber çok zevkli bir çocukluk geçirdim. Yani tasoda oynadım, sitenin bahçesinde basketbolda oynadım. Bu yüzden zevkliydi. Kendimi geliştirmek istiyordum. Zaten çocukluk hayallerimde radyo vardı. Yazarlık da aynı şekildeydi. O yüzden gayet iyi bir çocukluk geçirdim diyebilirim. Üniversite hayatım aslında liseyi açıktan okumamla başladı. Örgün bir eğitim almak istedim. Bununla birlikte sadece deneme sınavları çözdüm. Ve deneme sınavlarıyla 2 yıllık bir ön lisans bölümü kazandım. Pazarlama okudum ama ana dalım reklamcılık. Çok zevkli geçen bir süreçti. Bu süreçte de hem okudum hem çalıştım hem de marka elçiliği yaptım diyebilirim bazı firmalara. Reklamcılık alanının böyle bir avantajı vardı. Kendime vizyon katmayı ilke edinmiştim. Hocalarım sağ olsunlar, hala görüşüyorum. Yani birçoğuyla görüşüyorum aslında. Hocalarım sağ olsunlar, onlardan bayağı bir şeyler kaptım. Ve üniversitenin son döneminde de artık yazdıklarımı toplayıp bir yayın eviyle görüşüp kitap olarak yazdıklarımı çıkartmak istedim ki ortaokulda başlayan bir yazma serüveninden bahsediyoruz. Türkçe dersinde ortaya atılan bir iddia. 6. sınıfın birinci dönemiydi yanlış hatırlamıyorsam. Ön sıramda hoşlandığım kız, tamamen çocuksu bir hoşlantı ve konu şiir olunca öğretmenim ben de şiir yazabiliyorum deyip sadece 5 ya da 6 dakikada şiir yazıp ilk şiir deneyimimi Prangalı Hasret diye bir şiirle tamamlayıp ortaokuldan yaklaşık 18-19 yaşına kadar, 20 yaşına kadar yazdıklarımı toplamak sürecinde ilk kitap basım sürecim oluştu. Bu şekilde de bir üniversite hayatı geçirdim. Gayet keyifliydi. Yine olsa yine dönmek isterim. Yine o sefaleti çekmek isterim. Çünkü bana çok büyük katkılar kattı. O yüzden çok mutluyum.
Radyoculuğa şöyle başladım aslında. Kimse anne karnından radyocu olarak doğmuyor. Fakat ben biraz anne karnından torpilliyim bu konuda. İlk tekmemi radyoda atmışım. Annem hamileyken radyo programcılığı yapıyormuş ve ben de orada ilk tekmeyi, ilk aslında hayata verilen mesajı almışım gibi bir şey olmuş. Ve çocukluğumda hep radyo başında, o eski tip radyoların başında radyo dinleyerek geçirmişim çocukluğumu. Hele hele bilinç kazandıktan sonraki dönemler zaten hatırlıyorum ama o bilinç kazanmadan önce bile radyoyu gösterip, işaret edip orada olmalıymışım gibi bir his yaratmışım ailemde. Bundan dolayı gerçekten çok mutluyum. Fakat temel taşının yapıldığı nokta şu benim için. Ortaokul 2. ya da 3. sınıf sıraları. Bir gün bir arkadaşımla konuşurken internet üzerinden radyoculuk yapabileceğimizi aslında öğrendik ve bunu araştırmaya başladık. Tabii Türkiye'de bu kadar yaygın değildi. Sene 2006'dan 2007'den falan bahsediyorum. İnternet imkanlarımız kısıtlıydı, bu kadar hızlı değildi. O yüzden çok çile çekerek başladım. Tabii ki diğer büyüklerimin, üstadlarımın yanında çile sayılır mı? Tabii ki sayılmaz ama o zamanki bir çocuk için çok büyük çileydi diyebilirim. Ve başladığımda sadece tek dinleyenim vardı. O da annemdi. Annem iyiyi, kötüyü, doğruyu, yanlışı gösterme yolunda kendi bildiklerinden yola çıkarak bana rehber oldu. Sonrasında lisede bu işi biraz daha geliştirdiğimi düşündüm. Fakat hiçbir şeymiş, onu fark ettim. Lisede el broşürü yapıp okula dağıtıyordum. Bakın bu adresten beni dinleyebilirsiniz. Hatta cuma, cumartesi ve pazar geceleri yapıyordum. Pazar geceleri biraz daha kısa tutuyordum okul olacağı için. Ama baktığınız zaman cuma, cumartesi ve pazar günü radyoculukla başladım bu işe. Ve hayat önüme bazı fırsatlar çıkardı. Bazı radyo kanallarında gidip aslında çıraklık, staj demek istemiyorum, çıraklık yaptım. Yeri geldi kahve taşıdım, yeri geldi işte yayın bağladım vesaire. Teknik elemanlığını yaptım. Bu şekilde biraz daha işin içine girdim. Bu süreçte de İbrahim Adıyaman, İsmail Adıyaman, Gitasi Medya grubunu tanıdım. İbrahim Elden'i tanıdım. Çok kıymetli abim, hocam. Kendisini tanıdım. Keza İsmail ve İbrahim Adıyaman kardeşler, abilerim de aynı şekilde hocalarım. Mahallenin şerifi, Şerif Çulcu'yu tanıdım. O da benim çok kıymetli bir hocam, abim. Ve bu süreçte bana çok büyük artıları oldu. Çok büyük destekleri oldu. Bu isimlerle hala görüşürüm. Hala sektörel bilgi alışverişi yaparım ve hala ilham alırım. Hele hele Bir sonraki evrede Radyo Akademi'de, Radyo Akademi zamanlarımda İbrahim Elden'in, kıymetli İbrahim abimin Radyo Akademi'den ziyade Dublaj Akademi'de olduğunu görüp o şekilde, o minvalde konuşmamız mesela benim için çok büyük bir artı oldu. Keza şu anda yayın yapmış olduğum Aynen Radyo'da, Esenler Belediyesi'nde Şerif abimizin yayınına denk gelip burada başvuru yapıp başladım. Şu anda benim için radyo bu şekilde ilerliyor ve hayatımın hep bir noktasında kalması gerektiğine inanıyorum. Hayatımın hep bir anısı olarak kalmasına gerektiğine inanıyorum ve en önemlisi bir gün son bulacak bir hayatta radyocuydu desinler istiyorum arkamdan. Aslında kitap basım süreci şöyle işledi. Artık yazdıklarımı bir yerde yayınlamak istiyordum ve gerçekten basılı bir eserim olsun istiyordum. İlk kitabım Yıkık Dökük Ülkenin Fiyakalı Yalnızı böyle çıktı. Birçok amatörlük vardır içinde kitabın ve hiçbirini değiştirmedim. Editoryal hiçbir çalışma yapmadım. Hatta yazım yanlışları bile bana ait olduğu için o şekilde sundum. İnsanlar hala eleştiriyor. Kitabın üstünden yaklaşık 8 sene falan geçti, hiç geçmediyse. Ve hala aynı şeyi duyunca aynı şeyi anlatmak zorunda kalıyorum. Yıkık Dökük Ülkenin Fiyakalı Yalnızı bu şekilde aslında basıma geçti ve arkadaş tavsiyesi üzerine basıma geçti. Hatta arkadaşım bana döndü, sen çıkartmazsan bunu çalacağım, senin adına ben çıkartacağım dedi. Artık bir yayın evi arama sürecindeydim ve yayın evini bulunca doğru bir yayın evi olup olmadığını bilmeden direkt verdim yayın evine. Sağ olsunlar ilgilendiler, kitap basım süreci gerçekleşti ve kitaptan aldığım parayı da ufak bir meblağ olmasına rağmen bağış konusunda değerlendirdim. Buna istinaden ikinci kitabım Merdiven Altı Hayaller ve üçüncü kitabım Yorgun Zaman Dilimi. Baktığınız zaman farklı yayın evlerinden çıktı. O da aynı yayın evinde kitap çıkarttığımız bir abimin yayın evi açması sonucunda oluştu. Oranın da küçük bir ortağı gibiyim. Hissesiz bir ortağı gibiyim. Yaptıkları her etkinlikte, her işte sağ olsunlar beni çağırmaya özen gösteriyorlar. Sağ olsunlar fikir almaya özen gösteriyorlar ve elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Kitap basım süreçleri zor süreçler. Bunu söyleyebilirim. Ve kitap basım için de çok fazla editoryal çalışma gerektiği için inanılmaz zaman alan süreçler. Bunları söyleyebilirim. Artı kitap yazacak mıyım? Evet yazacağım. Şu an 4. kitabımı yazıyorum. İsmini belirledim. Yıkık Dökük Ülkenin Fiyakalı Yalnızlığıyla başladı hikayem. Bu da benim aslında bakarsanız mahlasım, lakabım oldu. Ondan kurtulabilmek için merdiven altı hayaller kurdum. Sonrasında zamanın bizi yorduğunu fark edip, aslında zamanla yoğrulduğumuzu fark edip yorgun zaman dilimini çıkardım. Şimdi ise beni yoran şeylerin ardından deyip, beni yoran şeyleri bir kenara bırakıp artık hayata daha pozitif baktığım bir eser yayınlama sürecindeyim. Yani kitaplarım bu minvalde gelişti diyebilirim.
Radyo benim için yemek yemek gibi, nefes almak gibi, su içmek gibi bir ihtiyaç. Ve aşık olduğum işi yapıyorum. Bu en önemli unsur. O yüzden radyo benim için gerçekten çok önemli. Ve baktığımız zaman hayatımda hep yer edecek bir alan. Kitlesel iletişim araçlarında ekran bağımlılığını en aza indiren, hatta belki de ekran bağımlılığı olmadan bir şeylerden haberdar olabilmenizi sağlayan kitlesel iletişim araçlarından bir tanesi. Dedim ya, arkamdan radyocuydu diye konuşsunlar diyorum. Gerçekten arkamdan radyocuydu desinler diyebilmek için hayatımın her alanında, her zerresinde, her dakikasında olmasını istediğim bir meslek. Hanımefendiler, beyefendiler, küçük prenses ve prensler, nevi şahsına münhasır radyo programcınız Eren'le Daha Neler şimdi aynenradyo.com'da başladı. Birazdan günün konusu ve bana ulaşım yollarını alacaksınız. Lütfen hiçbir yere ayrılmayın ve birazdan buradayım. Evet, ben birazdan buradayım. Sizlerle beraber olmak için dakika sayıyorum. Hadi bakalım.